Acil çağrı merkezi. Alo. Duyuyor musunuz beni? Alo. Sesinizi alamadığım için çağrıyı sonlandırıyorum.
Ne için kovalıyor? Adres ver. Dur bakayım. Hemen okula bir bak.
Tamam, telefonu tamam. Kapının o kaçın önündesiniz? Hangi bakkal, market?
Sağlık birimiyle mi görüşeceksiniz? Tamamdır, yönlendiriyorum.
Çağrı merkezimizde çağrı karşılayıcı personelimizle birlikte emniyet, jandarma, AFAD, sağlık, orman personelleri 112 çatısı altında görev almaktadır. Bu yılın başından Kasım ayına kadar çağrı merkezimize gelen 572.720 çağrıyı çağrı karşılama personelleri yanıtlamış olup bunun 172.225 adet asıl vaka olurken 400.496 asılsız çağrıya maruz kalmıştır. Asılsız çağrıların fazla oluşu gereksiz yere meşgul etmeleri, bilgi amaçlı ve danışma hattı olarak kullanmaların sonucudur. Vatandaşlarımızdan ricamız 112 acil çağrı numarasını gereksiz yere meşgul etmemeleri, acil durumda hizmet alma hakkına saygı duymaları gerekmektedir. Her saniye bizim için çok önemli. Saniyede can kurtarabilirsiniz.
Burada vatandaşlara olabildiğince hızlı bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Biz hızlı hizmet vermeye çalışırken birçok gereksiz vakayla da karşılaşabiliyoruz. Bunlara örnek olarak elektrik arızası yaşayan insanlar arayabiliyor. Su arıza, doğalgaz, işte karayolları bilgi danışma hattı olarak arayan var. Hastane randevusu için arayan var. Aslında burası acil çağrı merkezi olduğu için bunları kapsamamaktadır. Dolayısıyla vatandaşlarımızın sadece acil durumda 112 aramalarını tavsiye ediyoruz. Bunların yanında birçok ilginç olaylarla da karşılaşabiliyoruz. Saati soran vatandaşlarımız oluyor mesela ya da kişisel ihtiyaçlarını buradan karşılamayı düşünen insanlar da olabiliyor. Bunların önüne geçebilmek için vatandaşlarımızın daha bilinçli davranması gerekiyor.